Zülal Kalkandelen. 12 Mart 2025. Cumhuriyet. Yazı başlığı, BOP tıkır tıkır işliyor. Emperyalizmin Suriye'de Amerika Birleşik Devletleri ile uyumlu, cihatçılarla yürüttüğü planı 1 Ocak'ta anlatmıştım. Öcalan, PKK'nın kendisini tasfiye edeceğini açıkladı. PKK'nın Suriye kolu PYD, YPG'de federal yapı içinde silahlı güçlerini Suriye ordusuna teslim ediyor. Böylece ileride Irak, Suriye, Türkiye ve İran'daki bölgeleri de içine alacak, bağımsız bir Kürt federasyonu oluşturulacak demiştim. Suriye Demokratik Güçlerinin ve Alevileri katleden terörist HTŞ'nin, yani iki terörist örgütün Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in desteğiyle anlaşması durumu netleştirdi. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, İsrail ve Türkiye elbirliğiyle cihatçı HTŞ'yi Suriye'de iktidara taşıdığında, Batı medyası ve bizdeki Batı güdümlü medyada kutlama yapılırken ben bu köşede, emperyalizmin radikal siyasal İslamcılarla anlaştığını, en büyük kaygının yine kadınlar, kız çocukları, farklı inancı olanlar ya da inançsızlar ve farklı cinsel yönelimi olanlarla ilgili olduğunu, Suriye'de artık laiklik ortadan kalktığı için bu kesimlerin hayatlarının tehlike altında olduğunu yazıp uyardım. Emperyalistlerin ve yeni Osmanlıcıların Suriye'nin birliğini cihatçı HTŞ'nin sağlayabileceğini umduklarını düşünmüyorum. Aksine HTŞ'nin iktidara çöküşüyle birlikte katliamların başlayacağını ve Suriye'nin her an müdahaleye açık bir hale geleceğini hesap etmiş olmalılar. Çünkü laiklik olmadan Suriye'de birlik sağlanamayacağını öngörmek için dahi olmaya gerek yok. Türkiye için çalan tehlike çanları. Emperyalizm, kravat taktırdığı cihatçı teröristlerle anlaşınca, Türkiye'de ülkeyi 40 yılı aşkın bir süredir kana bulayan ve zaten YPG'ye dönüşmüş olan Amerika Birleşik Devletleri destekli terörist PKK ile diyalog kurma görevi verildi. Bahçeli'deki ani dönüşümün nedeni budur. Bölgede olanları iyi incelerseniz, Türkiye'de de Suriye'dekine benzer bir planın uygulamaya konulduğu açık. Suriye'deki mezhepçi bölünmelerden sonra KCK bileşeni bir terörist örgüt yeni rejime entegre edildi. PKK'nın Suriye kolu YPG, PYD komşumuz oldu. Şimdi Türkiye'de Öcalan açılımı ile aynı anda anayasa değişikliğinin gündeme getirilmesi rastlantı değil. Anayasaya sokulmak istenen etnikçi ve dinci maddelerle üniter ulus devletimizin hedeflendiği açık. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni anayasal ilkesi olan laiklikten uzaklaştırıp, etnikçiliği ve mezhepçiliği köpürtebilirlerse, gelecekte yanı başımızdaki cihatçılarla başımıza örülebilecek belaları bir düşünün. Sürecin ardına gizlenen planlar. Biz bu tehlikeleri anlattıkça, bazıları kendilerine yakışır şekilde zırvalıyor. DEM Partili Cengiz Çandar, sosyalistlerin bu süreci desteklemesi gerekir. Türkiye'de bu sürece karşı çıkmak, olsa olsa MHP'yi kemirmek isteyen milliyetçi öbeklere fırsat verir demiş. Öncelikle Çandar gibi Fethullah Gülen hakkında 21. yüzyıl Türk Rönesansı ve Anadolu Müslümanlığının ruh ve fikir mimarlarından diyen, Erdoğan'ı yıllarca destekleyen bir yetmez ama evetçi, sosyalistlere akıl veremez. Yeni açılım sürecine karşı halkı uyaranların önemli bir kesimi, barış söyleminin ardına saklanan emperyalist tezgaha karşı. Açılım bahanesiyle dayatılacak etnikçi, dinci anayasaya karşı.
Anayasa bahanesiyle DEM'i yanına çekecek Cumhur İttifakı'nın Erdoğan'ı tekrar Cumhurbaşkanı yapma planına karşı. PKK derhal kendini feshedip silah bıraksın. Buna karşı çıkan kimse olmaz ama bunu kullanarak yürütülen gizli pazarlıklara da sessiz kalacak değiliz. Belli ki YPG terör örgütü değildir diyen bu zat, MHP'nin kemirilmesini de dert edinmiş. Bir de utanmadan yurtsever cumhuriyetçi sosyalistlere akıl vermeye kalkıyor. Ne günlere kaldık. Zülal Kalkandelen'in BOP tıkır tıkır işliyor yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız, hoşça kalınız.